İmmo uğurluklu diye aldım. Ben de diye almışım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kaç maçtır kaybediyorum var ya.
Bana da atar mısın?
Rank atıyoruz beşli. Solda bir maç kazanmak istiyorum amına koyayım. Haram mı bana ya?
Kanka ikilik atacağım bakayım kafana geliyorum bak. B var.
Var ve bir E S yedi. Chamber E S.
İkiler ikiler.
Kim lan o? bir E S attı.
Gizlice bakmak yok.
Hiç pikleme.
Kanka koşarak öldüm ya. Koşarak hesap.
Hedefi bu. B'de düşman var.
Helal.
Dengesiz.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Spike B'de.
Hay amına koyayım, yirmi altı vurdum.
Gitmiyorsun ha.
Canım yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Helal.
Ananı ki o da atmasa var ya.
Arkanda şerif var. Evet.
Elinize sağlık.
Zannı.
Kulava üç E S atmışım amına koyayım.
Onların Sky'ıyla ben ilgilenirim. Bu benim görevim.
Kulava üç E S atmışım lan.
Kanka bulldog istesene.
Silah verebilecek var mı?
Al kanka.
Benim de elim ısınsın da sonra oynayacağım.
Bir de sen oyna.
Mid de oynayabilirler. Şey,
B var galiba, ses var. Var, öldü bir.
B'de birden fazla düşman.
Helal.
Bu üç.
Ne diyorsun?
Ayıp ediyor. E counter.
Bir düşman kaldı.
Ne diyorsun?
Sal bela.
Spike B'de düştü.
Kaçtı, dur dur atacağım o belayı.
Tertemiz.
Yapma ya. Kanka.
Bizim işimiz bu oğlum.
Kanka iki saat kaçacaktı.
Kaçsın amına.
Önümdeydi, ne yapayım, öleyim mi?
Her savaş bir derstir.
Ya amcık yüz. Amcıksın oğlum sen. Abi amcıklık böyle bir şey işte, görüyorsun değil mi?
olabilir, boş ver.
Ya hep aynısını yapıyor, bilerek yaptı da. Önüme çıktı falan yalan. Bahane onlar.
Sen de onunkini çalar.
Gelmeseydin arkadan.
Reynalarını durdurmalıyım.
Gelmeseydin oradan.
A.
A var değil mi?
Hmm. Vay amına koyayım.
Reynalar iyi.
Sis atıyorum.
Düştüm smoke.
otuz beş Reyna.
Öldü Reyna.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nice. Çok iyisin.
Spike A'da düştü.
Mid olabilir.
Tamam, iki kişisiniz.
A'da düşman var.
Nice.
Bir dahakine karşıma çıkmazsın herhalde.
Artık tarayacağım amına koyayım var ya. Orospu çocuğu Valorant'ta var ya.
Kabul edin. Sizden daha iyi.
Mermi dümdüz gidiyor. Bu nasıl bir şey ya?
Şş, bak operatörü sat. Al bunu. Guardian oyuncu. Ayşe Out'ta oynayacağım ben.
Silah verebilecek var mı? Silah verebilecek var mı?
Sen bana bunu dropla. Sen bana bu dropla, Vandal al. Oğlum ekolar zaten.
Yok, oynayacağım.
Niye O P oynuyorsun? Ekolar.
Sonraki turlar için.
Dimdik ayaktayım.
Ben mid'e bakıyorum Gekko.
Tamam. Ben info çekeceğim sadece.
Tamam tamam.
Tamam. B.
Gençleştim resmen.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Burada o da.
Burası.
Vurdum.
Helal.
Helal. Nice.
Fena değil. Işık var.
Ben Ahmet tarafına bakacağım.
Abi envanterimde tam, tam kara envanteri amına koyayım.
Ben info çekip size söyleyeceğim.
Jet açılacaksın mı?
Açılmayacağım, aim bekleyeceğim.
Tamam. Ona göre Q atayım diyecektim de.
Ver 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 ver. Onu ver, onu ver. Onu ver.
Neyi lan?
Ben B'ye döndüm abi.
B B B B B B.
Geliyor geliyor.
Gizlice bakmak yok.
Reyna midde. B'ye geçti.
Gittim mi sandınız?
Yapma.
İyi tamam, birini daha vurdum.
Spike B'de düştü.
Dengesizleştiriyorum.
Sky kırk yedi.
Bir düşman kaldı.
kırk yedi.
seksen seksen seksen.
Bir can, tek mermi. yirmi canı var. Ay kırk. Tek mermi.
Göster gücünü Pofu.
Helal.
Helal helal nice.
Clove'a gene iki S attım lan.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değil. Unutma. Silah verebilecek
Gekko droplar mısın?
Gekko, atacağım tekrar.
Seklenmesin.
Teşekkür ederim.
Tamam sen at, ben ona göre ulti açacağım direkt.
Tamam ben info çekip sana söyleyeceğim.
Tamam.
Açım açım gerek yok.
Bir deneyeyim ya.
Ya da gel. Ya da gel gel. gel.
Oyunu agresif vuramıyorlar zaten. Ekolar bir de.
Oğlum tek kaldım.
Lan at.
Aa yok.
Mid var. Mid iki. En az iki.
Çekilin yolumdan.
Dikkatimi
Arda mid de geliyor.
Sis atıyorum.
Ben malım ya. Gelecek oradan o da.
Orospu diyor. Şey arkamda gelmiş ya. Bir tane daha girmiş.
Ulti bastı, gösterme.
Bir düşman kaldı.
O da mid tarafındaydı söyleyeyim. Çıkmış olabilir.
Arda A'ya git. A git. Arda bomba A'da. Helal.
Helal lan.
Nice.
İzninizle
Ben senin mi?
Her zamanki gibi be. Aa!
Can var mı? Arda, Arda, Can. Buradayım.
Senin için.
Jet bayağı low. Değil can atmalıyım.
Arda vur birini kaldır beni.
Yok edemezsiniz.
Vur birini kaldır beni.
Yerde kal.
Helal.
Spike B'de düştü.
Şunun belasını çalsanıza.
Bela atacak şeyim var bende. Bu kadar iyi oynamıyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike B'de düştü.
Arda açıl açıl açıl. Adamın oynuyor.
Hazır.
Helal.
Şarkının
Adam açılıyor. İso açılıyor. Arda böyle bekliyor bunu.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Görmedim. He onu gördüm.
Hadi Vandar'ı arkana at.
Yiğit B'ye sen geçsene.
At bu Vandar'ı arkana.
Bir kişi gelsin benim yanıma.
Geldim.
Kanka sen yine atacaksın main'i, ben yine ulti alayım direkt birini de.
Gel, ultin varsa tamam.
Arda senden tek bir şey istiyorum. Reyna flash attı zaten, Reyna flash'ını kır.
Var var var.
Var
Kanka kimi aldım? Jet'i al.
Bir de dikkat edin.
Can var mı? Arda.
Bekle geliyorum.
Main'e doğru.
Kim can istedi?
Ben.
Main'e aim'liyim.
İyileştir.
Ya sıkıştım.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Sage de buradadır.
A'da düşman görüldü.
La yüz vurdum. <laughs> Gördün mü olanı?
Bıçaklıyor da bıçaklıyor da.
<laughs> Helal.
Gülmüyor bir de koşuyor bir de üstüne var ya. Ya bunlar ne kadar mal ya.
Harbi amına koyayım. Ama takıyordum, az kalmıştı ya.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
on iki sıfır geliyor mu?
O ne diyorsun?
Bakayım. Bakayım
Gelir bence.
Al siktir. sekiz sıfır olmuş.
iki gelirse on üçte gelir o zaman.
Hatta ay pardon, on üç sıfır geliyor mu?
Geliyor tabii oğlum.
Su abi senin rank ne?
Benim mi? Kanka benim ilk rank şey yüce de okul yüzünden plata kadar düştüm amına koyayım.
Yaş?
yirmi.
Benim tanıdım. Eskiden beraber oynuyorduk da ben de oynasam. Ananı sikeyim.
Kanka adın neydi?
Benim.
Av başladı.
Aynıydı da. Aynı aynı bu bu ya. O oynadığımız zamanlar.
Dönecekler. Mid'e dikkat. Mid al.
Kanka orba alıp kaldırsana be Arda.
Mid mid alo.
Zamanlar daha
Arda. Kanka oradan orba al, oradayım ben, Kaldırırsın.
Mid var.
Nerede oğlum or?
Kanka B'de or var yani.
Geçti geçti.
Burası.
Bak
Bir tane daha var. Cloud orada.
Spike A'da düştü.
Cloud orada. Can var mı? Arda can var mı?
seksen. seksen vurdum, can basar. Basar.
Arda can var mı? Can var mı?
Var.
Var ama
Versene.
Kim istiyor?
Ben.
Senin için.
Yanlış adamı.
Hay senin. Şu suya baksana.
Burası.
Spike yerleştirildi.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu.
Bir düşman kaldı.
Oy! Amına ke.
Hazır.
Bas canını J'ni.
Ay çok korktum lan.
Sen flick mi atacaktın ona?
Salsana yarıda.
Hadi sıfır,
Tutsana, tut kanka, tut tut. Hayır yapma öyle, tut.
sıfır otuz bir.
Tut, on üç sıfır yapacağız, tut.
sıfır otuz bir hadi.
Ya on üç, hayır on üç sıfır yapacağız, bırak.
Oho.
Kumara gerek yok.
Kullanamam. İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Biz iki O P tutarız ya. Gel.
Hem de ben tek başıma bile tutarım ama sen sen de gel. Ne olacak abi?
Ya sen benim anca yarramı tutarsın abi.
Sen niye bu kadar agresifsin? Arda kanka gene Reyna flash atarsa flash'ı kır.
Bence mid oynayacak. Aa.
B'de düşman var.
Aa.
Gittim mi sandınız?
Kanka tepki olarak A mı side olan A mı?
Aa aa. Ay yok, tepki olan A.
Spike B'de
Arda kaldır, Arda kaldır, Arda kaldır. Lan mid geldi.
Kanka kanka mid mid. Midi bir kişi baksın be.
Önünde bir tane O P'li var.
Yukarı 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 yukarı. Yukarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen.
Spike B'de
Helal.
One tap geldi.
Bir düşman kaldı.
Tek mermi.
Sık.
Mal. Mal.
Sattı. Sattın sattı.
Sattı.
Olur olur Arda, olur olur.
on üç sıfır yapacaktık hani.
Olmaz.
on üç sıfır yapacaktık.
Olmaz.
Dönmemiz birilerinin ölmesi
Olmaz.
on üç sıfır yapacaktık biz.
Bunu unutmayın.
Hayalimizi yedin siktin sen bizim şimdi.
İstiyorsan sana uç post atarım.
Biri mid baksın ya.
Mid bana bakmaz.
Yine- Gene yok yok. Gene.
Tamam bakıyorum bir de.
Aldılar ya gene A B gelebilirler bak.
Denesinler. Gene be, gene be. Ananı sik. Arda kaldırsana bu sefer. Smoke atacağım, smoke atacağım, kaldır.
Ananın ama. Bak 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 bunu kalır bunu kalır.
Beni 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 kaldır. Ulti ulti.
Aldım heyecan.
Helal. Bana da bırakın ya biraz. Bir clutch kalır.
Kanka altındaydım, beni niye kaldırdın?
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi eğlenme sırası
Tamam amcık ağzı ölecek kendi kendine.
Spike yerleştirildi.
Mal.
O neymiş?
Mal. Piklemesene işte mal.
Yanlışlıkla D bastım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Silah verebilecek var mı? Teşekkür ederim.
Bunlar bir turdan B patlattı yoksa. Gel beş B gel beş B beş B beş B.
beş B mi?
Ya Mikrofonu ağzına sokma.
Seyirci adam alsana. Arda adam alsana vandal.
Teşekkür ederim. Aldım. Sağ ol bir şey.
beş B yaptık mı?
Yok.
Bekle be. Bunda çok konuştu.
Çekilin yolumdan.
Göster gücünü ufaklık. Zorba avını
Oyna. Çık geriye, çık geriye, zorlama.
C'de adamlar. C'de hepsi C'de.
Yollamadım.
Oğlum C var C.
Kapa çeneni.
Ya.
Yobaz seni.
Yine bize döndü. Orada. Rot attı. Sağda rot atıyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Helal.
Hala bitti.
Oynamayan seç oynamaya başladı.
Spike yerleştirildi.
Arda silahını versene. Al bunu.
Bir düşman kaldı.
Bekle bizi.
Onları.
Nerede?
Kanka e, split.
Sis atıyorum.
Split neresi amına?
Sol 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 sol.
Tutsana.
Aferin.
<laughs> Çözemiyor amına koyayım.
Dört üç yapmayalım yeter.
Ağlamayana radyanit yok. Geliyor tut.
Oğlum biz burada öndeyken nasıl ekonomi skill'i bizim az önce?
Taraf değiştiriliyor. Teçhizat lazım.
Sizin
Alsana Sage.
İki round üst üste kaybettik, bir de şey
açma yok.
Sage al bir al.
yaptık.
Ölmemeye dikkat edin.
Ee, O P çektik ondan.
Arda alsana bir.
Efendim.
Ha.
üç round üst üste O P çekince öyle oluyor.
Al bir al. Eyvallah.
Lan amına bak kanka.
Şerif'te ne var be?
Ayıp ediyorsun.
Kanka al dedim aldın yani.
Kanka pislik yapma bak.
Şerif'te iyon var.
Adam akıllı oyna ver. Oğlum ilk tur zaten bak hadi.
Şimdi sana serifi
Ver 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 adam silah ver.
Oğlum
atacağım.
Adam
ver şunu.
Bekle sana yere atacağım.
silah ver.
Ya kanka ver şunu hadi.
Sen gel midde benle oyna. Birini vurup atacağım.
Oğlum tamam ver, götlük yapma ya. Yiğit.
İsa abi.
Hadi.
Lan vallahi vereceğim.
Bunun sarısını takacaktım.
Lan atsana.
Ne?
Bunun sarısını takacaktım.
Atsana.
Bana mı sokacaksın?
Bunun sarısını takacaktım diyor.
Gidelim kankiler.
Amına kodum piçi.
Ha sarısını. Tamam.
Adam attı.
En iyisi o benim.
Ben de nasıl sokacaksın sandım.
Göt. Az adam gibi olsana amına.
Dönek. Top. Sövün buna. Buradan A'yı yardık mı? Musa abi dönsene.
Spike bende.
Base'den dönüyor bu arada.
Gizlice bakmak yok.
Tekrar B'ye döndürdük mü? Gel Gökhan abi gel, hiç zorlama.
Can var mı? Seç. Seç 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 can can.
Arda can istiyor lan.
İyileştiriyorum.
Kurdum B'ye.
Spike kuruldu.
Immo gameplay. Game sense.
Bu nasıl bir şey? Koşa koşa vuruyor.
iki Heaven, iki Heaven, iki Heaven.
Bir düşman kaldı.
Huzura kavuş. Gizlice bakmak yok.
Pikleme. Sağ tarafa geçtim. Helal.
O S T T'yi alsanıza ya.
Yazık oldu.
Benim ama seyretmedik.
Oo, değil mi?
Gücünüzü toplayın.
Al al.
Bir savaş daha var.
Sen adamsın demin bana şerif attın.
Amına kodum çocuğu Yiğit aldı Şerif'i.
A anabacı yapma, sikerim götlerini.
Siktir git amına kodum, sen tavuk bile sikemezsin lan.
Bak bana o gif göstertirme.
Sikin.
Laf savaşları ananı avradını çok iyi.
Amcık hatasına bak ya.
Gel gel ses gel ses gel.
Sen gelme, sen git. Kill dog seni.
Konuşma lan.
Lan dur, bomba bende, bir durun ama.
Ya!
Ha öldü kodu.
Yapmış oğlum.
Can, can atsana.
Ananı combo yaptı adam.
Arda can istiyor adam.
seksen Sky.
Of orospu çocuğu nasıl vuruyor?
Dur bekle.
Can
Can can can can can can.
Ben, benim de yok, benim de yok.
Arkanız geliyor, arkanız geliyor, arkanız.
Ananı sikeyim çok iyiydi.
Ananı sikeyim.
Kendini atacaksan at, atmayacaksan bana at.
Spike B'de düştü.
Bu golü alamayan gay.
Tamam, c- Benim de yok dedim.
Sana bakarken duvardan E S edelim.
Golü alamayan gay.
Benim de canım yok dedim, kendime attım ondan sonra.
Tamam susun, adam flash'ı.
Adam yemek yiyor orada.
Odaklanıyor.
Kral afiyet olsun.
Bir düşman
Geldi mi? Geldiyse bunu hisse atıyorum bu arada bu klibi. Helal lan.
Helal lan.
Bu klip geldiyse ya.
Son sayı.
Çaresizler.
Bir de bunun üstüne bir drop attı.
Teçhizat lazım.
Bela atmanırız.
Bir de bunun üstüne bir drop attı.
İsa abi, İsa abi. Bunu, at, bunu atıyorum ben şeye. Aha sur geldi.
O elinize sağlık.
Onu bana
Saldıranlar kazandı.
İsa abi Insta'ya gidiyor bu klip. Bu klip Insta'ya gidiyor, haberin olsun.
Bana dağıt, onu bana dağıt, onu bana dağıt, bekle.
Atacağım.